Nil mi? 100.000 dolar mı? Saç baş kavga etseniz kim kazanır?
Yok mu?
Ezik! LA'de yaşam dizilerdeki gibi mi? High school falan. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'ne hoş geldiniz.
Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'ne hoş geldiniz.
Annemin videolarını izliyorsanız onun nereden geldiğini biliyorsunuzdur. Hatta kendisi bağışıklık güçlendiren malzeme... Bağışıklık güçlendiren... <laughs>
<laughs> Bağışıklık sisteminizi güçlendiren malzemeler bulunur içinde.
Bağışıklık ve içmesi çok zor. Çünkü böyle çok acı. Tamam. Karantina sohbetimize hoş geldiniz. Karantina günlüklerinin ikinci videosu. İlk bölümümüzde size evde sıkılmamanın yollarını paylaşmıştım. Şimdi ise yanımda kardeşim Nil Sani ile sizin sorularınızı cevaplayacağız. Sorularınızı bana Instagram'dan sorduğunuz hikayelerimde paylaştım. Böyle videolarda siz de katılmak isterseniz beni Instagram'dan takip edin. Orada hep size bana soru sorun falan pişman. Şunu gönderin, bunu gönderin. Yani böyle etkileşim halinde oluyoruz. Karantinada en çok ne yapmayı seviyorsunuz diye sormuş Nisanur. Ben karantinada en çok yemek yemeyi seviyorum. Karantinayı seviyorum çünkü hep böyle sonraya ertelediğim işleri yapma fırsatı veriyor. Çünkü bolca zamanımız var evde. Ondan sonra ben okulların şahsen online'a geçmesinden gayet memnunum.
Ben de çok memnunum.
Çünkü kendimi daha iyi organize edebiliyorum. Çok fazla spor yapıyoruz.
Karantinada en sevdiğim şey böyle tüm gün işlerimi hallediyorum. Akşam 9'dan like 1'e kadar like boş istediğimi yapabilirim.
Seninkisi 9 mu?
Yeah.
Benimkisi 11. Ben 11'e kadar çalıştım. Gece 11'den 1'e kadar.
Evet, benimkisi 9. <laughs>
<clears throat> Kolaya kaçmışsın.
İşlerimi bitiriyorum.
Benimkisi daha uzun sürüyor. Korona hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok korkuyorum da. Merve korkma. Bence önlemlerinizi aldığınız sürece korkacak bir şey yok. Bu da bir süre sonra grip gibi bizim hayatımızda gayet normal bir hastalığa dönüşecek. Şimdilik sadece hani yeni bir şey olduğu için herkesin vücudu böyle daha pek alışık değil ve virüs insan vücudunda nasıl yaşaması gerektiğini tam olarak bilmiyor.
Bir şey okumuştum. İşte like %90'ımız evin içinde kalırsa 4 hafta sonra bitecek. Ama %70'imiz, 75'imiz kalırsa Temmuz'a kadar devam edecek. %50'miz kalırsa seneler boyunca bu sürebilir diyorlar. O yüzden
Ki bu hastalık kesinlikle seneler boyunca sürecek.
aynen sadece aynen çünkü ilaçlar bulunacak.
Hafifliği, ciddiliği azalacak.
Ama evde oturun ya of.
Evde kal. Zaten Türkiye'de 20 yaşın altında evde çıkamaz.
Biliyorum biliyorum onu.
Şöyle bir şey var. Kontrol edemediğiniz bir şeyden korkmak kadar saçma bir enerji harcama şekli yok. Vay be, cümleyi tamamlayabildim. Yani ellerini yıka, evde kal, dışarı çok çıkma. Markete gidersen marketten aldıklarını sonra Maske tak.
Maske kullan.
Zaten artık bizim bakanımız, Kaliforniya bakanı yeni şey çıkardı.
Eldiven.
Evden maskesiz çıkmak yasak artık.
Even when you're going on a walk?
Yeah. Eğer maskesiz yakalanırsan ceza yazıyorlar. <laughs> İleride beraber iş yapar mısınız? Sanmıyorum.
I don't, yeah.
Çünkü o kadar iyi anlaşamıyoruz. Özellikle de ikimizin vizyonları çok farklı. Şu an kıyafetlerimiz neredeyse aynı olmasına rağmen like onun bir tarzına bak. Sonra like benimkisi, like biraz farklıyız.
Ne olmuş tarzıma?
Sen böyle daha böyle
<laughs> Teenage angst'in Türkçesi ne? Hadi bil.
hırçınlık. Hırçın. Muzır.
<laughs> Manyak.
Ve takı firması çıkardık 2 sene önce. Böyle bir kapsül koleksiyon. Satıldı, bitti artık. Ve o kadar çok kavga ettik ki. Çünkü
Just farklı insanlarız. Yani bir olaya yaklaşım şeklimiz çok farklı. Aynı durumu ikimize de verirsin ama ikimiz çok farklı şekillerde hallederiz durumu.
aynen.
O yüzden birlikte çalışmak biraz daha zor. Ama yani istediği zaman gelebilirsin işime, bakabilirsin.
Ofisimde sana bir kahve ısmarlarım.
<laughs>
Oh my god. Bu soru güzel. Bir günlüğüne birbirinizin yerine geçseniz ne yapardınız?
Araba kullanırdım.
Sen de araba kullanıyor ki.
Tam da ehliyetim yok yani.
Bir günlüğüne ben olabilsem araba mı kullanırdım?
Şu an yani karantinadayız.
Yani karantina olmadı.
Pek bir şey
<laughs> Karantinada olmadığımızı düşün.
yani aklıma gelmiyor. Üniversite partisine giderdim.
Üniversite partisi.
<laughs>
Ben de bir gün senin arkadaşlarınla takılırdım. Çok merak ediyorum siz neden? Ne yapıyorsunuz takılınca? Neden ne sohbeti ediyorsunuz? Hiç bilmiyorum.
Gel gel.
Onlar da senin gibi hırçındılar.
Ben hırçın değilim bu arada. Normal insanlarız.
<laughs> Bu soru komik. <laughs> Nil yerine yedim dediğin ikizinin doğmasını ister miydin? <laughs> Veya Nil ile ikiz doğmayı? Yani
Sen de ikiz olmak istemezdin.
biz seninle ikiz olsaydık galiba birbirimizi öldürürdük.
Sen hayır ama ikiz olsaydık bence daha benzer olurduk. Sen genetiğin farklı. <laughs> Sen bilmiyorum ne oldu sana.
Kesinlikle yediğim ikizimi keşke yemeseydim <laughs> dediğim oluyor.
<laughs>
Ya o da olsun, sen de doğabilirsin.
He, tamam olsun.
Oha, düşünsene iki tane. Belki o erkek olacaktı.
Oh my god, iki tane senden olmasını ben istemezdim. Ben doğmayayım daha iyi. <laughs> Siz ikiniz yaşayın.
Ay çok komik. Nil senden büyük duruyor diye düşündün mü hiç?
Herkes öyle diyor aslında.
Evet, yani Nil niye benden büyük duruyor yani? Niye?
Rar. <laughs> Irkçılım diye.
Nil daha sakin. Kızdığı zaman agresif ama normal halinde, normal yaşadığı hayatta böyle daha sakin, soğukkanlı, değil mi?
Yeah.
Ben tam tersi böyle küçük çocuk gibi böyle hep enerjiyim, hep böyle zıplıyorum, böyle çok yüksek sesle konuşuyorum.
Çok loud.
Nil böyle birazcık daha böyle toplu, düzgün böyle. You know? O yüzden bence. Bence dış görünüşle pek bir alakası yok. Bence yani bunu düşünüyorum. YouTube geçmişinizi gösterir misiniz? En son izlediğin şeyler. Seninkisi bayağı boring.
Benimkisi spor.
Okay. Nil'in YouTube geçmişi direkt bu sabah.
Yaptığımız spor.
Aynen. Bunları yaptık bu sabah. Siz de yapın. Canımız çıktı. Benim Best Dressed Ashley. Tamam. Best Dressed Ashley. Çok seviyorum videolarını. Vogue izlemişim. Alttaki 3 video okul için izlemem gereken videolardı. İnsan böyle şey teorisi. Konuşma, iletişim tarzımızı etrafımızdaki insanlara göre değiştiriyoruz.
Aa, ben de bunu okudum. Ben bunu nerede okudum? Nerede okudum ben bunu?
Ben ne bileyim. Belki ben sana anlatmışımdır.
No, benim bir tane ödevimdi.
He, bizler ve onlar diye beynimizde kategori haline getiriyoruz. Bu böyle bizim içimizde olan bazı karakteristikler. Ve şöyle bir şey var. Hazır mısın? Çok enteresan. Aşağıda linke koyarım. İzleyince daha iyi anlayabilirsiniz ama ben kısaca özet geçeyim. So, bir bebeğe iki farklı çeşit yemek sunuyorlar. Bir tanesi böyle tatlı bir cereal gibi bir şey. Bir tanesi de böyle cips gibi bir şey. Sonra bebeğe soruyorlar ki sen bunların hangisini seviyorsun? Tatlıyı seviyorum, tatlıyı seviyorum diyor bebek. Ondan sonra iki tane ayıcık getiriyorlar. Bir tane ayıcık böyle tatlıyı yiyormuş gibi yapıyorlar. Bir tane ayıcığı da sanki cipsi yiyormuş, tuzlu yiyormuş gibi yapıyorlar. Sonra yiyecekleri çekiyorlar, bebeğe gösteriyorlar. Diyorlar ki hangi ayıcığı seviyorsun? Tatlıyı yiyen ayıcığı seçiyor. Yani burada bizim içgüdülerimizin bizimle aynı şeyleri seven insanları tercih ettiğimizi kanıtlamaya çalışıyorlar. Ondan sonra o cipsi yiyen, onun seçtiğini seçmeyen ayıcığı böyle bir kutuyu açıyormuş numarası yapıyorlar. Diyorlar ki hadi yardım etsene ona, kutuyu açamıyor, senin yardımına ihtiyacım var. Hayır diyor. Yardım etmeyeceğim ona diyor. Küçücük bebek. Sonra böyle onun cipsi seçen ayıcıya böyle vuruyormuş numaraları yapıyorlar. Hadi yardım etsene ona, bak canı acıyor. Hayır diyor. Etmeyeceğim. Yani aslında nefretin ve dışlanmanın bize öğretilen bir şey değil de içimizde olan bir şey olduğunu kanıtlamaya çalışıyorlar. Çok enteresan, iletişim dersimde öğrenmiştik. Nil genelde hayatın normal olduğu günlerde haftada kaç gün spor yapıyor? Yalan söyleme.
Ama Ben şimdi bu karantinada başladım spor yapmaya. Yani karantina bittikten sonra büyük ihtimalle devam edeceğim yapmaya. Eskiden hiç yapmıyordum.
Nil'in vücudu doğuştan öyle. Ve çok yemek yiyor aynı zamanda. O yüzden yani ben artık mesela özenmiyorum. Çünkü onun doğuştan bir şey olduğuna kendime artık inandırdım. Yani inandırdım değil de yani gerçek o.
Metabolizma.
<gasps> Şeyma demiş ki karantinadan sonra yapacağınız ilk şey. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Şeyma. Uf.
Ben ilk ne yapardım? Gidip en sevdiğim restoranda yemek yerdim.
Hangi?
Izakaya.
Sushici. Beni de çağırsana.
Tamam, sana gel. Hayır, sen gelme. İstemiyorum gelmeni. Git. Ben gideceğim arkadaşlarımla. Yemek yiyeceğim and then sonra büyük ihtimalle I don't know. İşte arkadaşlarımla buluşurdum. Onlarla birlikte olurdum.
Benim yapacağım ilk şey.
Sen gidip sevgilini görürdün.
Ben onu görüyorum ki.
Tam. But
Ben şunu yapardım. Kız arkadaşlarımla akşam hepimiz bir evde toplanıp böyle hazırlanıyoruz bir
evde. Niye evdesin?
başkasının evinde, benim evimde değil. Böyle toparlanıp hepimiz Niki'lerin evinde. Birlikte hazırlanıp, süslenip ondan sonra gidip böyle bir şeyler içip böyle müzik dinleyip ondan sonra diskoya gideriz.
I'll go clubbing.
Yeah.
I'd go clubbing.
Böyle sesim kısılana kadar gidip şarkı söyleyeceğim gece 5'e kadar.
Gidip karaoke yapacağım. Cafe P. Aa, dur, Cafe P artık kimse gitmiyordu. Beyond. Beyond'la görüşürüz.
Beyond.
<laughs>
Kim ve Kourtney'nin kavgası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimle, Kourtney mi kavga etti?
Ya nedenini bilmiyorum. Sadece şeyi gördüm.
Kavga ettiğini nereden biliyorsun?
Her yere like, yeni sezonlarının reklamını o kavga sahnesiyle yapmışlar. Hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim. Kim Kardashian o kadar like, çok fazla sosyal aktivizmle uğraşıyor. Like, Beyaz Saray'da gidip konuşmalar yapıyor. Hapisteki insanlara yardımda bulunuyor. Aç insanlara yardımda bulunuyor ve böyle zaten insanlar bütün hayatı boyunca kadını ciddiye almadı. Dalga geçti onunla. Sonra tam böyle bir yerlere gelmişken gidip bütün dünya onun kardeşiyle, koskoca kadın, like 35 yaşında mı ne, kardeşinin saçını çekiyor, tekme atıyor ona. Yani böyle hiç ciddi, like, gözümden düştü artık.
Oh my god, izlemek istiyorum.
Yani onu mu ciddiye alacağım? I could dance like Michael Jackson.
Oh my god. Kendall's like, ben gidiyorum. <laughs> Niye kavga ettiler?
Bilmiyorum, oturup bölümü
Valla ben gitmek izlemek istiyorum açıkçası.
akşam izleriz. 9'da. LA'de yaşam dizilerdeki gibi mi? High school falan.
Oh my god, okay, bundan bahsetmek istiyorum.
Seviyorum sizi.
Biz Beverly Hills High School lisesine gittik.
Sen hala gidiyor.
Ve ben hala gidiyorum. Tabii zenginler var, görgüsüzler de var. Ama hepsi öyle değil. Hatta çoğu öyle değil. Yani %5'i sadece öyle süper zengin, süper görgüsüz.
Okay, %5 de değil. Like 25. Okulun otoparkında Porsche, Lamborghini.
Tamam, okulun otoparkı öyle olabilir ama ya, yeah, okay.
<laughs> %25 kesin.
Okay, %25. <laughs> Bir tane çocuk var. Her gün okula farklı bir arabayla geliyor ve bir gün öğretmen ebeveyn toplantısı vardı. Like annesi ve babası iki ayrı Rolls Royce'la geldiler. And I was like, <laughs> şaka mı yapıyorsun?
Okay, like zenginler var ama böyle şey gibi, Mean Girls gibi değil böyle.
Aynen, işte onu demeye çalışıyorum. %5'i sadece öyle. Ben zenginim ve mean girl'ım. Ama
Gayet normal. Herkes çalışıyor. Like zenginsen bile değilsen bile herkesin kendi işi var. Yani insanlar Starbucks'ta çalışıyor, kafelerde çalışıyor.
not all of them. Özellikle de kızlar. Erkekler evet çalışıyor ama ailesi zengin olan kız çocukları hiç umurlarında bile değil. Okula bile gelmiyorlar.
Bir kere hani o lise dolapları var ya filmlerde, hani böyle kimse kullanmıyor onları. Bir tek Nil kullanıyor, o da ezik.
Ben her gün kullanıyorum. That's not true. Çoğu insan kullanıyor. Hani salak mıyım? Niye çantamda sırtımda taşıyayım 10 kilo kitap? Kullanmayan salak. Okulun kafeteryasını yersen bildiğin like kanser olursun. <laughs>
Aynen, yemekler bok gibi. Ya okul dökülüyor.
Okul 2017'den beri binayı yıktılar. <laughs> Yıkış o yakış. Tamir eden yok. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Bildiğin otoparka bungalovlar <laughs> koydular.
Öyle duruyor.
Onların içinde okula gidiyorduk.
<laughs>
Teneke kutuların.
Hala ben onların içine gidiyorum. Kaç tane? 3 tane dersim var bungalovlarda. Prefabrik odalar yaptılar.
Orada okula gidiyor.
Orada dersler oluyor.
Yani ben okula gidip çıkıyordum. Yani böyle okul hayatı böyle işte.
Aynen, şey de yok. Mesela futbol takımından herkes nefret ediyor. Amerika'da belki.
Bir tek Texas öyle. O filmlerde gördüğünüz o hayat bir tek Texas'ta öyle. Like hiç kimse böyle okulun böyle şeyleri yok. Nedir onun adı? Pompon kızlar var. Kimse takmıyor onları. Böyle futbolcularımızın hepsi like çubuk kraker gibi. Yani
Aynen. Kimse futbol maçlarına gitmiyor. Kimsenin umurunda değil. Zaten futbol takımı iğrenç.
okul ruhu yok.
Keşke olsaydı.
Aynen, eğlenceli olur.
Olsaydı okulumu daha çok severdim. Yok.
Yani ben okula lisede gidiyordum. Sabah 8'de like 12'de çıkıyordum. Çünkü like bütün derslerimi yapıp hop yemeğe bile kalmıyordu.
Aynen.
Böyle filmlerdeki gibi değil yani, pek hayalini kurmayın. Ben çok kurdum çünkü.
Ve bu sadece bu okul değil. Benim bütün arkadaşlarımın okulu da öyle.
Yeah. Ama galiba Los Angeles'ta olduğumuz için like insanlar böyle okul için too cool, you know? Like çünkü benim Texas'ta arkadaşlarım var, bildiğin lise futbol maçlarına 3000-4000 kişi gidiyor böyle.
Who?
Gianna.
Oh my God, I remember. Ben Texas'a taşınacağım.
Texas'a mı taşınacağım? Nil niye bu kadar obur? <laughs>
<laughs> Niye? <laughs> Nereden biliyorsunuz?
Okay, saç baş kavga etseniz kim kazanır?
Kimse.
Bence ikimiz de birbirimizi çok acıtırız.
İşte o yüzden dedim kimse kazanmaz.
Çünkü bunları görüyor musun dosto?
<laughs>
Türkiye'ye ne zaman gelmeyi düşünüyorsunuz?
İnşallah Haziran'da.
Öyle bir şey olmayacak.
İnşallah Temmuz'da o zaman.
Ağustos, Eylül, Eylül.
Ben yalnız benim öyle bir imkanım yok yani, ya Haziran ya Temmuz, öyle Ağustos'ta gelemem ben.
Ya senin okulun başlıyor. Ama benim okulum 27 Eylül'de başlıyor. So bence 27 Eylül'e kadar böyle bir Türkiye yapma vaktim olur. Yani uçaklar kapalı bir kere, nereye gideceğiz?
Senin olur, benim.
Onlar boşalınca. Şimdi bizim her 15 günde bir uzatıyorlar karantina dönemini.
Aynen.
O yüzden belki böyle Eylül'e kadar falan uzar. Ama Eylül, like 1 Eylül'de bile bitse ben yine de Türkiye'ye giderim. Çeşme'ye giderim <laughs> daha doğrusu. Amerika'daki alım gücünü Türkiye ile kıyaslar mısınız?
What the hell is alım gücü?
I think alım gücü is like...
Consumerism?
Mesela atıyorum, örnek veriyorum. <laughs> Atıyorum, hiç düşünmedik burada 10 saat. <laughs> Diyelim böyle hafif böyle havalı bir kafeye gittin. Bir tane latte 30 lira olduğu oluyordu bizim yazın gittiğimiz yerlerde.
Sen nerede kahve içiyorsun?
Vay.
It's not 30 TL.
Yes it is. One coffee is 30 TL.
Bir kahve 15 TL falan.
No it's not. It's 30 TL.
Vallahi bak yazacağım internete.
Ailece biz bir balıkçıya gidiyorduk Türkiye'de. Hesap böyle 500 TL falan geliyor.
500.
Burada ailece güzel bir lokantada yemek yemeye gidince, like balık lokantasında, içkiyle birlikte bu arada, böyle en fazla 160 dolar falan. Yani burada para kazanan insanlara 160 TL gibi geliyor. O yüzden çok saçma.
Ha, şey diyecektim. Burada kazandığım para ve harcadığım para orantılı ama Türkiye'de orantılı değil. Kazandığım para harcadığım paraya çok daha az.
Yani en basit örneğinden Trendyol'a giriyorum. Böyle yüz kremleri falan var. Murad'ın mesela yüz kremi var. Hani burada da ucuz değil yani 80 dolar falan. Ama burada bir kreme 80 dolar vermek daha normal bir kreme gidip 600 TL vermekten.
Murad is 600 TL.
On Trendyol. Bildiğin o zaman asgari ücretinin dörtte birini gidip göz kremine <laughs> vereceğim.
Murad is
Ve anlatmaya çalıştığım şey şu. Burada böyle Starbucks'ta çalışan biri yine de gidip hani o göz kremini alabiliyor.
kremini alabiliyor.
Teşekkür ederim. Nil ve Eylül'le ekonomi dersine bu kadar. Erkek olsaydınız hanginiz daha yakışıklı olur? Nil'in organları nerede? Nil manken mi?
Hiç Çanakkale'ye gittiniz mi?
Gittim.
Ne ara?
Çanakkale neydi? <laughs> Çanakkale Ankara değil mi?
Hani you're actually stupid. Hani Troy atı var falan. At at!
I know what the Trojan horse is, bro. Gitmedim, yalan söyledim size. Gitmek istiyorum ama. Bak geçen bunu yaptığımızda demiştim Kapadokya'ya gitmek istiyorum. Gittim sonra. Şimdi sırada Pamukkale ve Çanakkale var.
Pamukkale erimemiş mi hala?
Aa! Bulamadın mı kız?
Nil neden bu yaşta kendine bu kadar ağır bir şekilde spor yapıyor? Niye bu kadar yükleniyor kendisine?
Çünkü bu yaş dediğiniz 17 yaş.
Ya o ne demek? Spor yapmanın yaş orantısı mı var? Bu kendisi spor yapmıyor. <laughs> Kendisini kötü hissetmesin diye seni de az yaptırtmaya çalışıyor bence.
Sen yaptın mesela bugün benim sporumu.
Evet.
Nasıl buldun?
Gayet normal spor. Herkes öyle spor yapıyor. Yani ne yapacaktık? Jimnastik mi yapacaktık?
<laughs> Jimnastik böyle mi yapılıyor?
Ya ne bileyim, hani hareketler var ya böyle. Mine teyzenin yaptığı şey.
Vallahi public parklarındaki şu aletlerden mi bahsediyor?
Evet, o aletleri yapacağız biz. Hiçbir işe yaramıyorlar. Çinliler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne alaka?
Korona ya.
Gayet normal insanlar.
Aynen. Like, bu virüsün hani xenofobik olmayın. Virüs ırka göre yayılmıyor. Böyle hayatında Çin'e gitmemiş Amerikalılar var. Sokakta böyle onlara böyle şey muamelesi yapıyor. Like, dükkanımıza giremezsiniz falan. Sizi marketimize almayacağız. Like, çok kötü şeyler. Çok ırkçılık, xenofobik.
Onların suçu ne?
Yani Fatma Gül'ün suçu ne? That's what I was trying to say. Oh my god! Oh my goodness!
Nil neden arkada? Nil sevgili yaparsa büyük bir abla olarak ne düşünürdün? Hadi bakalım.
Büyük bir abla.
Büyük abla!
Çok büyüğüm. Düşünüyorum. Pardon, başka şeyler düşünmeye başladım.
<laughs> O kadar zor bir soru değil ya.
Ben o günü bekliyorum. Like, o gün olsa gerçekten öpüp başıma koyacağım. <laughs> Çünkü Nil böyle, herkes Nil'den korkuyor. Nil hiç kimseyi sevmiyor.
That's not true.
5 kişiyi seviyor. Pardon. Hayatında 5 kişiyi seviyor. Böyle insanlara pek sıcakkanlı değil. O yüzden bence birazcık erkekler senden nedir o?
Bence değil öyle.
Böyle intimidated. Like.
Yeah.
Ben de çocuğa derdim ki şunu alamet. <laughs>
Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? İlk yumurta geldi ilk.
Well, aslında size şöyle söyleyeyim.
Ay yok, boş ver, gerek yok.
Tavuklar dinozordu eskiden. İlk önce yumurta.
İki dinozor çiftleşti, tavuk çıktı.
Yani ne diyorsun ya? Bunlar Nuh'un gemisinden çıktı tavuklar, lütfen. Evrim diye bir şey yok.
Ya.
Biri seni kaçırsa ve şu soruyu sorsa. Nil mi, 100.000 dolar mı? <laughs> Hangisini seçerdi?
Sana en fazla 100 bin dolar vermişler. <laughs> Bu kadardın. Yani 100 milyon dolar olsa birazcık düşünürdüm ama yine de seni seçerdim.
Aa, sağ ol artık.
Kalbini mi yoksa aklını mı dinlersin?
Aklımı.
Ben de. Çok fazla beynimi ve bu bazen problem yaratıyor.
Bazen. <laughs>
Çoğu zaman problem yaratıyor. Çünkü yani bazen kalbini dinlemen gerek.
Aslında ben ikisini de dinliyorum ama mesela sana olunca daha çok kalbimi dinliyorum ama mesela arkadaşlarıma ya da
Sana kalbini dinlettirecek ne yaşattın be?
hayır yani aileme gelince daha çok emosyonel. Is that a word?
Emosyonel.
<laughs> Duygusal. <laughs>
Emosyonel. Emo.
Aileme gelince daha çok duygusalım ama mesela arkadaşlarıma gelince daha çok beyinselim.
Beyinsel.
<laughs>
Erkek arkadaşın var mı? Aha.
Yok mu? Easy.
Ezik. Senin var mı?
Benim de yok.
Aa!
<laughs> Hadi.
TikTok'ta ünlü olduk biliyor musun? TikTok'ta bizim o ses kaydımız ünlü oldu. Bütün bu Türkiye'deki meme sayfaları bizi paylaşıyor. Bir de hepsi gizli. Bizim de kabul etmiyorlar follow.
Oh my god, ben bulmak istiyorum o sesi.
Soruyu cevaplar mısın?
Yok kızım, ne değişti? Allah'ın karantinasına da erkek arkadaş mı buldu?
Erkek? Allah'ın karantinasında erkek arkadaş mı yaptı? Herkes yapıyor ya. Herkes yapıyor. Bir de beni etiketlesinler videoda bari.
Oh my god, buldum! Koy şuraya.
Original bir de başka adamın başkası yapmış.
Hazır mısın?
Erkek arkadaşın var mı?
Yok.
Yok mu? Easy.
Kızım söylemen lazım.
Gerizekalı. Niye şey yapıyoruz ki onun sesiyle? Kendi sesimiz o bizim.
<laughs> Unuttum bir an. Dinle o zaman.
Erkek arkadaşın var mı?
Erkek arkadaşın var mı?
Yok. Yok mu? Ezik.
Senin var mı?
Benim de yok. Erkek arkadaşın var mı? Abi bu Ferit Yüce. Yemin ederim TikTok'tan atacağım seni yani.
Yapıyoruz. Hazır mısın?
Erkek arkadaşın var mı?
Yok.
Yok mu? Ezik.
Senin var mı?
Benim de yok. Hey, ben de yapıyorum. I have an idea. Bence değiştirelim çünkü artık var.
Aa.
Erkek arkadaşın var mı?
Yok.
Yok mu? Ezik.
Senin var mı?
Artık var. Cringe.
<laughs>
Buraya kadar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizi bir sonraki kardeş sohbetimizde bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Umarım hepiniz evde güvenli ve sağlıklı kalıyorsunuzdur. Bugünlerde geçecek arkadaşlar. Geçmek zorunda. Geçirtiriz. <laughs> Nil'i Instagram'dan takip et.
Benim
<laughs> Bu yüzden zaten videolarıma geliyor. O yüzden bir zahmet lütfen da Instagram'da takip edin.
Hayır, Instagram, I don't care about Instagram. Beni TikTok'tan takip edin. <laughs> Yeah, o kadar.
Beni de TikTok'tan takip edin. Sizi seviyorum. Sağlıklı kalın.
Hoşça kalın. Öpüldünüz çocuklar. Sponge.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Yapmayı nereden öğrendi? <laughs>